İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 28 Eylül 2021. GikDer Haber Bülteni. İngiltere'de ordu benzin istasyonlarındaki yığılmayı hafifletmek ve akaryakıt dağıtımına yardım etmek için hazır bekletiliyor. İngiliz hükümeti orduda görevli 150 tanker şoförünün ihtiyaç halinde harekete geçebilmeleri için eğitildiklerini duyurdu. Öte yandan hükümet akaryakıt gibi yanıcı ve tehlikeli madde taşımaya izin veren özel sürücü ehliyetlerinin de geçerlilik süresini uzattı. Normal şartlarda yeni eğitim veya sınav gerektiren ehliyet yenileme süreci askıya alındı ve 27 Eylül 31 Aralık arası süresi dolacak özel akaryakıt taşıma ehliyetlerinin geçerliliği 31 Ocak 2022'ye kadar uzatıldı. Londra'da bir parkta ölü bulunan 28 yaşındaki ilkokul öğretmeni Sabrina Nessa için düzenlenen anma töreninde ülkede artan kadın cinayetlerinin son bulması istendi. Nessa kentin güneyindeki Peglar Meydanı'nda anıldı. Büyük çoğunluğunu kadınların oluşturduğu anma töreninde yüzlerce kişi artan kadın cinayetlerinin ve kadına dönük şiddetin önlenmesini istedi. Sosyal medya kullanıcıları da hükümete sert tedbirler alınması çağrısında bulundu. Geçtiğimiz hafta SKB üyeleri de yaptıkları eylemde kadın cinayetlerini lanetlemişti. Geçtiğimiz aylarda Tokat'ta saldırıya uğrayan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron bu sefer de ziyarette bulunduğu Lyon kentinde yumurtalı saldırıya uğradı. Macron'a yumurtayı atan öğrenci ise akıl hastanesine kaldırıldı. Savcı tarafından yapılan açıklamada 19 yaşındaki öğrencinin psikiyatrik bir değerlendirmeye tabi tutulduğunu ve muayeneden sonra bir akıl hastanesine kaldırıldığını duyurdu. HDP milletvekilleri Meral Danış Beştaş ve Mahmut Toğrul başkanlığındaki Halkların Demokratik Partisi heyeti Güney Kürdistan'a gitti. Beştaş yaptığı açıklamada biz diyoruz neresi olursa olsun Kürt halkının birbirine karşı durmaması ve kardeş kanının akmaması gerektiğini söylüyoruz. Bize kardeşimizi öldürmeyi aşılamak isteyenlere karşı durmalıyız dedi. HDP heyetinin bölgedeki temasları devam edecek. Sosyalist Kadınlar Birliği yeni dönem eğitim çalışmaları başladı. Yarın Zoom üzerinden düzenlenecek olan eğitimde Doktor Meltem Özkan Girgin, kadınlarda anormal rahim kanamaları konusunda bilgi verecek. Katılımcıların sorularını yanıtlayacak. Ayrıntılı bilgi ve katılım için SKB'nin Facebook sayfasına mesaj gönderilebilir. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 34.526, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 167 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.